Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin ismi ses dalgalarının havadaki hızı. Bunun için kullanacağımız aletler bir tane osiloskop, bir tane function generator, bir tane hoparlör. Burada kunt borumuz var. Tabi içinde metre var. Dalga boyunu ölçmek için. Bunun içine osilatör dalga üretecek. Yani elektronik dalga üretecek. Onlar ses sese çevrilecek ve bunun içinde ses dalgaları hareket edecek. Ve bu ses dalgalarının dalga boyunu ölçeceğiz. Şimdi çalıştıralım. Şu an bir ses dalgası üretiyor. Frekansımızı ayarladım ben. bin hertz'e getirdim. dokuz yüz doksan dokuz bin arası değişiyor. Şimdi dokuz yüz doksan sekiz oldu. Onu kaydedelim dokuz yüz doksan sekiz hertz olarak frekansımızı. Şimdi bu frekansta iki ya da üç tane veri almaya çalışacağım. Böylece bunların ortalamasını alabilirsiniz. Daha iyi sonuç elde etmek için. Şimdi veriyi alırken şurada ekranda gördüğünüz, eee, bir tane sinüs dalgası gibi bir şey var. Ancak bu, dikkat edin, ses dalgasının kendisi değil. Oradaki sinüs dalgaları maksimum olduğunda buradaki ses dalgaları da maksimum olacak. Yani ses dalgaları nasıl gidecek? Sinüs şeklinde. Aslında ben burada maksimumu yakaladığımda ekranda en büyük değeri aldığımda buradaki kunt borusunun içindeki ses dalganın da maksimumuna gelmiş oluyorum demektir. İki maksimum arası ne yapar? Lambda bölü iki yapar. Kunt borusu için konuşuyorum. Şimdi bir tane maksimumu yakalamaya çalışıyorum. Bakın sinüs dalgaları büyüyor ekranda. Demek ki kunt borusunun içinde maksimuma ulaşıyorum bir yerde. Şimdi bir tane maksimumu yakalayacağım. Bir tanesini yakaladım. Şimdi onun değerini okuyorum. altmış sekiz nokta üç santim. Şimdi bir sonraki maksimumu bulmam lazım. Kunt borusu içindeki. Dikkat edin, ekrandaki sinüs dalgası küçülüyor. Düz hale geliyor ve tekrar büyümeye başlayacak. Şimdi ikinci bir maksimum yakalayacağız. Bunu ölçüyoruz. kırk dokuz nokta üç. Şimdi bir daha maksimum alacağım. Yine küçülüyor dalgalar ekranda.
Arkadaşlar sesteki fark, farka da dikkat edin. Ses artmaya başlıyor. Şimdiki değerimiz otuz bir nokta sekiz. Bakalım bir tane daha alabilecek miyiz? Güzel, bir tane daha değer alabiliyoruz. Böylece daha net sonuçlar elde edebiliriz. on dört nokta dört. Şimdi frekansımızı değiştirelim. Föyünüzde bin yüz demiş. bin yüze yakın bir değere getirmeye çalışalım. bin yüze ayarladım. Şimdi yine bir tane maksimum okuyorum. Bakalım. elli dokuz nokta beş santimetre tabi. Bir sonraki maksimuma geleceğim. İkisinin farkı ne olacak aslında? Lambda bölü iki. Yine üç tane lambda bölü iki almaya çalışacağım. Böylece bunların ortalamasını alıp daha sağlıklı bir veri elde edebilirsiniz. Yine ekrandaki büyümeyi siz de görebiliyorsunuz. Tam maksimum olduğu yeri bulmaya çalışıyorum. kırk üç nokta dokuz. Yani elli dokuz nokta beş eksi kırk üç nokta dokuz. Bizim buradaki ne olacak? Lambda bölümü ikimize karşılık gelecek. Çünkü iki maksimum arası. Şöyle düşünün. Şurada bir maksimum var. İndi. Bir de şurada maksimum var. Yine hatırlatayım. Buradaki dalga boyuyla ekranda gördüğünüz sinüs dalgasını karıştırmayın. İlerleyelim. Ekranda maksimumu gördüğümüzde bizim tüpümüzün içinde de dalganın aslında maksimumuna denk gelmişiz demektir. Bakıyoruz. Tam yirmi sekiz.
Bakalım bir tane daha yakalayabilir miyiz? on iki nokta bir. Buradan da üç tane lambda bölü iki uzunluğu elde ettik. Bunların üçünü toplayıp doğal olarak üçe bölerseniz ortalamasını elde edebilirsiniz. Şimdi frekansımı bin iki yüze getirmeye çalışacağım. bin iki yüz dediğim bin iki yüz hertz arkadaşlar. Tamam, tam bin iki yüz hertz'e getirdik. Bu sefer iki tane veri alabileceğiz gibi görünüyor. Bakalım. elli üç nokta altı santimetre. Devam ediyoruz. otuz dokuz santimetre. yirmi dört nokta altı santimetre. Bakıyorum başka maksimum alabilecek miyim? Hmm, bir tane daha yakalayabiliyormuşum. on nokta bir santimetre. Şimdi frekansımı arttırayım.
bin üç yüz hertz'e getirdim. bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz arası değişiyor. Hassas olduğu için değişiyor biraz frekansımız. bin üç yüz diye not edelim bunu. Şimdi bir tane maksimum yakalayalım yine. Bakıyorum altmış bir nokta dokuz santimetre. Bir sonraki maksimuma bakıyorum. kırk sekiz nokta altı santimetre. otuz beş nokta bir santimetre. yirmi bir nokta sekiz santimetre. Şimdi arkadaşlar frekansımızı bir kez daha arttıralım. Son bir veri alalım. bin dört yüz hertz ayarlamaya çalışıyorum. Tamam. bin dört yüz hertz'e geldik. Küçük bir oynama oldu. Onu düzeltelim. Bakıyorum. elli altı nokta altı santimetre. kırk dört nokta üç santimetre. otuz bir nokta yedi santimetre.
Ve son olarak on dokuz nokta üç santimetre. Şimdi cihazımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, elde ettiğimiz verileri tahtada da tablo halinde yazdık. Frekansları burada sol tarafta gördüğünüz gibi hertz cinsinden yazdık. Her, e, frekans değeri için, yani kullandığımız her frekans değeri için üç farklı veri aldık. Yani dikkat edin, mesela ilkine ne demişiz? altmış sekiz nokta üç eksi kırk sekiz, kırk dokuz nokta üç. Bu birincisi, altında ikincisi ve altında üçüncüsü var. Burada üç tane değer elde edeceksiniz. Farklarını biz eksi diye yazdık. Siz farklarını alacaksınız. üç farklı değer elde edeceksiniz. Bunları toplayıp üçe bölerek ortalamasını almanız gerekiyor. Her frekans değeri için üçer tane var bunlar. Daha sonra siz neyi bulmanız gerekiyor? Lambdayı burada siz kendiniz dolduracaksınız. T'yi de yine kendiniz dolduracaksınız burada. Dikkat ederseniz föyünüzde bindi ilk frekans değeriniz, ancak biz dokuz yüz doksan sekizde ölçtük. dokuz yüz doksan sekiz için ölçüm yapabildik. dokuz yüz doksan sekiz hertz biriminde. Onu değiştirmeniz gerekiyor. Ayrıca elde ettiğiniz verileri kullanarak grafiğinizi çizeceksiniz ve lambda t grafiğinden, lambda t grafiğinin eğiminden ses hızını bulmaya çalışacaksınız. Ses hızının literatürde normal ortamda havada ne kadar olduğunu bulabilirsiniz. Metre cinsinden yazar ancak onu siz santimetreye çevireceksiniz. Muhtemelen sizin bulacağınız değer, yani literatürde tarayarak internetten ya da föyünüzden bulacağınız değer üç yüz kırk üç metre bölü saniyedir. Tabi buradaki değerler santimetre cinsinden, siz bunu santimetreye çevireceksiniz. Metre bölü saniyeyi santimetre bölü saniyeye çevireceksiniz. Lambda t bölü, lambda, pardon, delta lambda bölü delta t değerinden ise, yani bu grafiğin eğiminden ses hızını bulup karşılaştıracaksınız. Ne kadar hata yapmışsınız ya da tam olarak aynı değeri mi bulmuşsunuz, onu yazmanız gerekiyor. Bugünkü deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.